Ama
Bu görüntüyü de sizden aldım. Şöyle vereyim ekrana.
evet, bu da ben dün akşam fark ettim bunu. Servise ulaşılamıyor diyor. Şimdi orada bana bir kadın avukat saldırdı Engin. Bayağı böyle göğsüme eliyle vurdu, yumruğuyla şurama. Ben dışarı çıkmak istemiyorum. Kadın bana hakaretler ediyor. Hayatımda görmediğim bir kadın. Sen kimsin diyorum. Bir şey de söylemiyor. Hakaret edip vuruyor bir de. Göğsüme vurdu yani. Olacak iş değil. Ben bunu duruşma salonunda yaşıyorum. Ve nedense duruşmanın huzurunu da ben bozmuş oluyorum. O kadın avukat da bir CHP milletvekilinin kızıydı zaten. Yani şu konuşulanlar boşuna değil. Orada bir şey var. Bir odaklanma var belli ki ama bunlar kimdir nedir? Yani stajyerler sonuçta yakın oldukları avukatın yanında staj yapabilirler, çalışabilirler. Bu da bir şeyin kanıtı değil. Daha fazlası gerekir. Bizim hukuk dünyamız alıştı bazı şeylere imalar üzerinden gitmeye. Vay şunda yemek yemişsin, vay sen bu büroda çalışıyormuşsun. Bu değil yani, hukuk bu değil. Daha fazlasına ihtiyaç var. Ama Rezan Epözdemir'in de bir şeyleri sakladığı çok açık.